AKINSOFT E-Ticaret programında N on bir kategori bazlı ürün gönderim işlemleri. Ürün gönderim işlemlerinizi gerçekleştirebilmeniz için N on bir ayarlar kısmından genel, fiyat ayarları ve diğer ayarlar bölümünde bulunan ayarlarınızın yapılmış olması gerekmektedir. Ayarlarınızı tamamladıktan sonra kategori eşleştirme butonuna tıklayarak sitenizde yer alan kategorilerinizle N on bir tarafında yer alan kategorilerin eşleştirmelerini yapmanız gerekmektedir. Örnek olarak giyim sweatshirt kategorisini N on birde yer alan kategoriyle eşleştirelim. Eşleştirme butonuna tıkladığımızda sistem bize N on bir tarafında yer alan kategorileri getirecektir. Arama alanından kategorimize uygun kelimeyi girerek N on bir tarafında yer alan kategori listesini getirelim. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, eşleştireceğimiz kategori, kategori ağacının en sonundaki kategori olması gerekmektedir. Yani örnek olarak erkek sweatshirt kategorisiyle eşleştireceksek bu kategorinin altında başka bir kategorinin olmaması gerekiyor. Eğer alt kategorisi varsa sanal pazar bu kategoride yer alan ürünleri sistemine eklemeyecek, hata mesajı dönecektir. Kategori eşleştirmemizi tamamladıktan sonra kategori özellikleri sekmesine gelerek eşleştirmiş olduğumuz kategorilere ait özellikleri girmemiz gerekmektedir. Özelliğini eşleştirmek istediğimiz kategorimizi seçtikten sonra özellikler ekrana yansıyacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri zorunlu özellikleri girmemiz gerekmektedir. Yani özelliğin sağında bulunan yıldızlı alanlar. Yıldızlı olan özelliklerimizi girmemiz gerekmektedir. Eğer zorunlu özelliklerden bir tanesini bile girmezsek sanal pazar ilgili kategoride yer alan hiçbir ürünü kabul etmeyecektir. Kategori özelliklerimizi girdikten sonra son olarak marka eşleştirmelerimizi yapmamız gerekmektedir. Marka sekmesine gelip eşleştirme yapacağımız kategoriyi seçiyoruz. Seçim işlemi yaptıktan sonra ilgili kategoriye ait markalar ekrana yansıyacaktır. Markanın üzerine tıklayarak N on bir tarafında hangi markayla eşleştirme yapacaksak marka ismini yazıp aratarak seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Eğer eşleştirmek istediğimiz marka arama bölümünde çıkmazsa diğer markasıyla eşleştirebilir veya ilgili markanın sisteme eklenebilmesi adına N on bir destek ekibiyle görüşme gerçekleştirebilirsiniz.
Bütün ayarlarınız tamamlandıktan sonra tüm ürünleri aktar butonuna tıklayarak toplu ürün gönderim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.